Suriye'den geçerek Hatay'dan Akdeniz'e dökülen Asi Nehri'nde su sümbülleriyle mücadele sürüyor. Yapılan proje çalışmalarıyla birlikte şehrin giriş ve çıkışlarına bariyer çekilecek. Hatay Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanı Ahmet Dolgun, Doğaka ile birlikte yapılan çalışmalarla nehre bariyer çekileceğini söyledi. Su canavarları olarak bilinen su sümbülleri sorununun sadece Büyükşehir Belediyesi'ne ait sorun olmadığına değinen Başkan Dolgun şöyle konuştu.
En önemli sorunumuz haline gelen su sümbülleri Güney Amerika menşeli olup bu taraflara bir şekilde göç etmiş ve istilacı bir türdür. Bu istilacı tür Asi Nehri'nin veya sulak alanların habitatını, ekosistemini bozmaktadır. Bu bağlamda biz bununla ilgili de çalışmalarımız var. Her yıl yaklaşık 8 ay bu bitkiyle uğraşıyoruz. Bugüne kadar 96 ton su sümbülü atığı topladık ve bertaraf ettik. Ancak şu anda malumunuz olduğu üzere kışa yakın bir şekilde Lübnan'dan, Suriye'den orada beslenip bitki örtüsü haline gelen ve yağışların artmasıyla birlikte kopup gelen atıklar bizim şehrimizde köprü ayaklarına, işte kenarlara takılarak birbirleriyle kenetlenerek ciddi bir sorun haline geliyor ve suyun içindeki habitatı bozuyor. Bu nedenle biz Doğaka'yla ilgili Doğaka'dan bir teknik destek projesi aldık. Bu teknik destek projesi neticesinde Asi Nehri, nehir planlama teknik çalışması yaptık. Üniversitemizden destek aldık ve bu konuda neler yapabiliriz konuştuk. Ve sonuç itibariyle şu konuya geldik. Şehrin girişinde ve çıkışlarında bariyer sistemi kurarak bu su sümbüllerinin akışını engelleyip belli noktalardan toplamak. Hani Asi Nehri boyunca değil de belli noktalardan toplayıp bu sorunu çözmek. Ancak bu sorun sadece Büyükşehir Belediyesi'nin sorunu değil. Bu sorun multidisipliner bir yaklaşım gerektiren bir sorundur. Biz şu anda Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Kontrol Dairesi Başkanı olarak palyatif tedbirlerle bu sorunu çözmeye çalışıyoruz. Ama palyatif tedbirler yetmez. Diğer kurumların da Tarım Müdürlüğü'nün, Bakanlığı'nın, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nün, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın ve Devlet Su İşleri'nin elini taşın altına koyması gerekiyor.
Zira bu dediğim gibi az önce multidisipliner bir yaklaşımla çözülebilecek bir sorundur. Biz kışın suların artmasıyla birlikte kopup gelen su sümbülleri şehrimizin içinde örtü oluşturmaya başlayınca teknemiz yeterli kalmıyor. Bu sefer ekskavatörlerle sağdan soldan destek vererek bu sorunu çözmeye çalışıyoruz. Ama tekrar vurgulamam gerekirse bu iş multidisipliner bir sorundur ve Tarım Bakanlığı'nın, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın, su işlerinin ve diğer paydaşların bu soruna el atması gerekir. Çevre Koruma Dairesi Başkanlığı, Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı marifetiyle, palyatif tedbirlerle bu işin sonu gelmez. Teşekkür ederim.